Niyetli Mehmet Bey.
Bir dakika kötü niyetli biri mi?
Beşiktaş'a karşı kesinlikle kötü niyetli birisi yani. Ya bildiğin anti Beşiktaş cephesi lideri gibi konuşuyor, hareket ediyor.
Yani saygısız demek istemiyorum ama saygılı değil. Anti Beşiktaşlı. Anti Beşiktaşlı. Bence de öyle.
2032'yi iyi ki aldık. Yalnız bütün dünyanın gıptayla baktığı, dünyanın en güzel coğrafi konumlarından birine sahip. Beşiktaş'ın stadını, adı Tüpraş olsun, Vodafone eski fark etmez. Onu turnuva statları arasına almamak bildiğin çok büyük ayrımcılıktır. Anti Beşiktaş'tır. Onu... Ya bu çok açık açık bir kötücüllüktür. Anladın mı? İyi niyetin iyisi yoktur. Bu kötücüllüktür. Bana o statta küfür edildi. Hmm. Küfür edilmesini ben de kınıyorum beyefendi. Sizin yaptığınızın da böyle küfür etmekten farkı yoktur Beşiktaş camiası. Ben burada Beşiktaş'ın avukatı değilim. Ben Fenerbahçeli olsam Galatasaraylı olsam bunu söylerdim. Sen bunu hele Avrupa Şampiyonası böyle büyük bir organizasyonun arasına katmamak. Ya bu çok büyük bir hakarettir. Tarih bilmezliktir, futbol bilmezliktir ve kötü niyet. Son derece kötü niyetli Mehmet Bey.
Ben hala öyle. Bir dakika kötü niyetli biri mi?